Tasavvufta kadının yeri nedir? Sufilerin kadınlara bakışı nasıldır? Tasavvufta kadın hak erleri var mıdır? Varsa neden hak eri, ricâlullâh veya merdân-ı Hüdâ gibi erkeklik ifade eden kavramlar kullanılmıştır? Zahit ve sufilere yer veren eserlerde kadınlara da yer verilmiş midir? Bu eserlerde erkek sufilere oranla kadın sufilere ne kadar yer verilmiştir? Tasavvuf tarihinde kadın şeyh veya mürşit var mıdır? Şimdi bu sorulara cevap bulmaya çalışalım. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor ki Hülya Küçük'ün de belirttiği gibi tasavvufta kadının yeri şudur diyebileceğimiz tek tip bir kadın imajından bahsetmek doğru olmayacaktır. Zaten tasavvuf gibi öznelliğin ön planda olduğu bir alanda bu mümkün de değildir. İşte bu sebeple bu soruya tek ve mutlak bir cevap vermek yanlış olacaktır. Hatta bazen aynı sufinin kadın konusunda farklı tutumlarına da rastlanabilmektedir. Mesela Ömer Yılmaz'ın da dikkat çektiği gibi Mevlana bir yerde ilk düşüşüm de kadınlar yüzündendi, son düşüşümde. Ruh idim bu bedene nasıl büründüm, kurtarın beni bu kadınlardan sözüyle kadınları yererken, kadınlar hakkın nurudur, sevgili değil, adeta yaratıcıdır, yaratılan değil derken de kadınları çok yüksek bir konuma yerleştirmektedir. Yine bazı sufilerin dilinde kadın dünya ve nefis ile özdeşleştirilerek kendilerinden uzak durulması gereken birer dünya süsü olarak gösterilirken, diğer taraftan kadınlar tarihi süreç içerisinde kendilerine has tekke ve zaviyelere sahip olmuş, şeyhlere müritlik yapıp tekke müdavimleri haline gelmiş ve hatta Mevlevilik örneğinde olduğu gibi halifelik ve şeyhlik makamına yükselmişlerdir. İşte tasavvufi dünyadaki bu farklı veriler bize bu konuda acele ve mutlak bir hükme varmamamız gerektiği konusunda yol göstermektedir. Bu farklı verileri değerlendiren Hülya Küçük'e göre kadınların tasavvuftaki statüsü diğer İslami ilimlere nazaran daha liberaldir. Çünkü biz tarihi süreç içerisinde medreseye gidip öğrencilik ve hocalık yapan kadın bir muhaddise veya kadın bir mütekellime veya kadın bir fakihe rastlayamadığımız halde tasavvufi hayatın tam göbeğindeki sufi kadınlara rastlayabilmekteyiz. Yine Ömer Yılmaz'ın değerlendirmesine göre bir takım olumsuz ifadeleri bir kenara bırakacak olursak sufilerin ezici bir çoğunlukla olumlu bir kadın portresi çizdikleri söyleyebiliriz. Alman oryantalist Anne Maria Schimmel ise kadınların mistik sahada tam bir eşitliğe sahip olduklarını söyler. Schimmel'e göre ermiş bir kadın her ne kadar hak eri gibi eril ifadelerle isimlendirilse bile durum böyledir.
Tasavvuftaki olumlu kadın imajına dair çok sayıda örnek verilebilir. Bu bağlamda Hakim Tirmizi'nin otobiyografik eseri olan Büdüvvü Şe'ni'nin önemli bir kısmını eşinin rüyaları üzerinden kurgulaması ve eserinin sonunda eşinin kemalatına dair bilgiler vermesi, Hakim Tirmizi'nin eşine verdiği değeri göstermesi açısından dikkat çekici bir örnektir. Kadınlara olumlu yaklaşan sufilerin başında İbnül Arabi'yi sayabiliriz. İbnül Arabi erkeklerin kadınlara üstün tutulmasının göreceli ve sınırlı olduğunu, bazı durumlarda kadınların erkeklerden daha üstün olduğunu, çoğu zaman ise kadınlarla erkeklerin eşit düzeyde olduklarını ifade eder. İbnül Arabi, Ebu Davud'da geçen bir hadise dayanarak kadınların erkeklere imamlık yapabileceğini de iddia etmiştir. Yine tasavvufi düşüncenin önemli isimlerinden olan Abdurrahman Cami veya daha meşhur ismiyle Molla Cami, erkeklerin kadınlardan daha üstün olamayacağını ifade eder. Abdurrahman Cami bunu güneş ve ay kelimelerinin etimolojik durumu üzerinden anlatır. Arapçada güneş müennes yani dişil, ay ise müzekker yani erildir. İşte Abdurrahman Cami diyor ki şayet erkekler kadınlardan daha üstün olsaydı güneşe dişil yani müennes, aya ise eril yani müzekker denmesi ayıp olurdu. Müzekkerlik de erkeklik de bir üstünlük değildir demektedir. Peki kadın hak erleri var mıdır? Eğer varsa neden hak eri, ricâlullâh ve merdân-ı Hüdâ gibi eril isimlendirilmelere gidilmiştir? Çünkü Türkçedeki er de, Arapçadaki recül de, Farsçadaki mert de hep erkek, er anlamına gelmektedir. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor ki Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde de övgü dolu sözlerle bir takım ricalden yani erlerden bahsedilmektedir. Örneğin Nur suresinin 37. ayetinde Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Ricalün, öyle erler vardır ki la tulhihim ticaretun ve la bey'un. Hiçbir ticaret ve hiçbir alışveriş onları alıkoymaz. Neyden alıkoymaz? An zikrillahi ve ikamis salati ve itaiz zekah. Yani onları Allah'ın zikrinden, namazı ikame etmekten yani dosdoğru yerine getirmekten ve zekatı vermekten alıkoymaz. Hiçbir ticaret ve hiçbir alışveriş onları Allah'ın zikrinden, namazı ikame etmekten ve zekatı vermekten alıkoymaz. Yehâfûne yevmen. Onlar öyle bir günden korkarlar ki tetekallabu fîhil kulûb vel ebsar. O günde kalpler ve gözler tepetaklak olur.
Müfessirler bu rical kelimesinin geçtiği ayetleri tefsir ederken ricalin erkeklerle sınırlı olmadığını, bu rical kelimesine kadınların da dahil olduğunu belirtmişlerdir. Ve burada taglip adı verilen Arapçaya ait kadim bir kullanımın, bir söz sanatının söz konusu olduğunu ifade etmişlerdir. Buna göre Arapçada herkese yönelik bir hitap söz konusu olduğunda kullanılan eril zamir ve kullanımlar kadınları da kapsamaktadır. Mesela bu anlatım biçimine ve söz sanatına ebeveyn kelimesini örnek olarak verebiliriz. Ebeveyn kelimesi normalde iki baba anlamına gelmektedir. Fakat kasıt anne ve babadır. Araplar baba anlamına gelen eb kelimesini anne anlamına gelen üm kelimesine taglip ederek ebeveyn şeklinde, yani iki baba şeklinde kullanmışlar. Fakat anneyi de kastetmişlerdir. Yine mesela bazı kaynaklarda Hz. Ebu Bekir ve Hz. Ömer için Ömereyn, iki Ömer kullanımı söz konusudur. Ömer kelimesinin Ebu Bekir kelimesine göre daha kolay söylenebilir olması sebebiyle Ömer kelimesini Ebu Bekir kelimesine taglip etmişler ve Hz. Ebu Bekir ve Hz. Ömer için kısaca Ömereyn, iki Ömer demişlerdir. Yine güneş ve ay için iki ay anlamında kamereyn kelimesinin kullanılmasını da taglibe örnek olarak verebiliriz. İşte Sufiler bu bağlamda bu ayetlerden iktibasla bir takım ricalden yani erlerden, reculiyetten yani erlikten ve bir erlik makamından bahsetmişlerdir. Nitekim Ebu Hafs Haddad şöyle demektedir. Tasavvuf edeplerden ibarettir. Her vaktin, her halin ve her makamın kendisine göre bir edebi vardır. Bu edeplere riayet eden rical yani erler seviyesine ulaşır. Adaba uymayan ise kendisini kurp yani yakınlık makamında zannetse bile uzaktır, kabulü umsa bile reddedilmiştir. Fakat Ebu Hafs Haddad'ın bu sözündeki reculiyetten yani erlikten kasıt cinsiyet değil, yolun adabına, edeplerine uymaktır. Ve bu reculiyet makamına sadece erkekler değil, kadınlar da dahildir. Sufiler bu durumu açık bir dille ifade etmişlerdir. Mesela Beyazıd-ı Bistami Ahmet bin Hadreveyh'in hanımı Fatıma için şöyle demektedir. Kadın elbisesi, kıyafeti içinde bir ere bakmak isteyen Fatıma'ya baksın. Yine İbnül Arabi Futuhatında Ricalullah'tan yani Allah erlerinden bahsederken ricalle kastın sadece erkekler olmadığını, ricalle hem erkeklerin hem de kadınların kastedildiğini açık bir şekilde ifade etmiş, ardından da şunu nakletmiştir. Birisine Abdalların sayısı kaçtır diye sorulmuş. O ise 40 candır, 40 nefistir diye cevap vermiş. Bunun üzerine o kişiye niye 40 erdir demiyorsun diye sorulunca da çünkü onlar arasında kadınlar da bulunabilir diye cevap vermiştir. Kadın sufiler hem kadın hem de erkek mürşit ve şeyhlerin tasavvufi halkalarına devam edebildikleri, yani bir mürit olarak tasavvufi hayata dahil olabildikleri gibi mürşitlik vasfına ulaşmış kadın sufiler de bir mürşit olarak tasavvufi hayatta yer edinebilmişlerdir. Ve onlardan, yani kadın mürşitlerden ders alan erkek sufiler de bunu söylemekten hiç çekinmemişlerdir. Mesela Zünnun-i Mısri, mürşidi Fatıma Nisaburiye hakkında, Nişaburlu Fatıma hakkında şunları söylemektedir. Mekke'de bulunan kendisine Fatıma Nisaburiye denilen kadından daha üstün birini görmedim. O Allah'ın velilerinden bir veli ve benim hocamdır. Burada üstaz kelimesini kullanıyor. Benim üstadımdır diyor Zünnun-i Mısri. Yine mesela Ebu'l Hüseyin Nuri Fatıma Zeytune hakkında o Allah'ın bir velisidir demiştir. İbnül Cevzi'nin naklettiğine göre ise bir takım ibadet ehli erkek sufiler velayet hakkında ihtilafa düşmüşler, fikir ayrılığına düşmüşler ve Emetül Celil isimli bir kadın sufiye başvurmuşlardır. Yine bu bağlamda zühd hareketinin tasavvufa evrilmesinde önemli bir yere sahip olan Rabiatul Adeviye'yi en başta saymak gerekmektedir. Rabiatul Adeviye'nin önderliğinde gelişen tasavvufi çizgide korku, kaygı ve hüzün yerini sevgi, ümit ve iyimserliğe bırakmıştır. Rabiatul Adeviye bu düşünceleriyle Maruf-u Kerhi, Beyazıd-ı Bistami, Haris el-Muhasibi, Cüneyd-i Bağdadi ve Hallacı Mansur gibi sufileri etkilemiştir. Ebu Talip Mekki Kutul Kulub'unda muhabbet makamından bahsettiği yerde Rabiatül Adeviye'yi Süfyan-ı Sevri'den daha üstün bir makamda görmüş ve onu hullet, halillik yani Allah'la dostluk makamına yerleştirmiştir. Yine İbnül Arabi Fatıma bint Müsenna isimli Allah aşığı ve marifet ehli bir kadına hizmet ettiğini ve o kadının ona ben senin ilahi yani manevi annenim dediğini nakleder. Görüldüğü gibi erkek sufiler kendilerini irşad eden kadın sufilerden bahsetmekten hiç çekinmemişlerdir. Bu konuda çok sayıda örnek vardır. Bu örnekler için videonun sonunda kolay bir şekilde ulaşabileceğiniz kaynaklara başvurabilirsiniz.
Peki kadın zahit ve sufilere yer veren eserler hangileridir? Bu eserlerde erkeklere kıyasla kadınlara ne kadar yer verilmiştir? Kadın sufilere yer veren en eski eser Zikrün Nisvetil Müteabbidati Sufiyet isimli biyografik eserdir. Bu eser ilk sufi tabakatı olan Tabakat-ı Sufiye'nin de müellifi olan Sülemi'ye aittir. Sülemi'nin bu eseri 1991 yılında Suudi Arabistan'daki bir kütüphanede ortaya çıkarılmış ve İslam dünyasına kazandırılmıştır. Sülemi bu eserine Rabiatul Adeviye ile başlar ve 81 tane kadın sufiyi ele alır, tanıtır. Sülemi'nin bu eseri kendisinden sonraki eserlere de kaynaklık etmesi açısından önemli bir yere sahiptir. Bu eserin dışında çok geniş hacmine rağmen az kadın sufiye yer veren Ebu Nuaym'ın Hilyetül Evliyası'nı, Ebu Nuaym'ı bu konuda eleştiren ve belki de en fazla kadın zahit ve sufiye yer veren İbnül Cevzi'nin Sıfat-ı Saffesini, az da olsa kadın sufiye yer veren Şa'rani'nin Tabakatül Kübrası'nı, sadece Rabiatül Adeviye'ye yer veren ama genişçe yer veren Feridüddin Attar'ın Tezkiretül Evliyası'nı, Nebhani'nin Cami'u Keramatil Evliyası'nı ve 30'dan fazla kadın sufiye yer veren Abdurrahman Cami'nin Nefahatül Ünsü'nü sayabiliriz. Fakat bu eserlerde kadınlara ayrılan yerin yeterli olduğu söylenemez.